2024 Temmuz ayı, yani geçen ayki ödeneğimizden bizim, ki bizim ortalama aylık gelirimiz 50-60 milyon bandındadır. Toroslar Belediyesi'nde çok yüksek bir bütçesi yok. Her ne kadar 1 milyar 400 milyon gibi afaki bir bütçeye geçen sene yapılmış olsa da reel durum 750 milyon lira falan tekabül edecek. Dolayısıyla 50-60 milyon lira civarında bizim bir bütçemiz var. Şimdi geçen ay İller Bankası bizim bu bütçemizin 32 milyon lirasını tek seferde kesti. Aradık, sorduk. Birader bu nedir dedik yani, şimdi bizim 50-60 milyon paramız var. Bunun da 32 milyon lirasını tek seferde kesmişsin. Niye kestin bunu diye sorduk. Dedi ki vergi borcunuz var. Dedik bu vergi borcu ne zamandan kalmış? Hangi vergi borcu? Çıkarttırdık vergi borçlarımızı. 2023 yılı vesaireden kalan vergi borçları var. Peki bu kesme işini hangi yasaya dayandırarak yaptınız? Sonuçta ben kestim diyerek olmaz. Burası hukuk devleti, muz cumhuriyeti değil. Bize dediler ki 2014 yılında çıkartılmış bir Bakanlar Kurulu kararına göre kestik. Tarihi yanlış söylemiyorum Sayın Başkan. 2014 yılında çıkartılmış bir Bakanlar Kurulu kararına göre kestik. Mübarek 2023'ün Mart'ında da, Nisan'ında da, Mayıs'ında da, Haziran'da, Temmuz'unda, Ağustos'unda, Eylül'ünde, Ekim'inde, Kasım'ında, Aralık'ında, 2024'ün Ocağı'nda, Şubat'ında, Mart'ında bu 2014 yılında çıkan kararname vardı. Bu parayı kesmek aklına gelmedi de İller Bankası Genel Müdürü'nün. 2024 yılının Temmuz ayında mı aklına geldi? Yani kararnameyi kafasına göre mi uyguluyor bizim yöneticilerimiz? Ya da kafasına göre mi biz yasalar uyguluyoruz? İşte siyasallaşma böyle bir şey. Devlet kurumlarını bu kadar çok siyasallaştırırsanız başınıza gelecek budur. Bakın çökertirsiniz. O kurumların hepsi patır patır çöker. Siyasallaşmış olduğu için devletin bütün diğer kurumları, ki artık burada o tartışma konusu yapmayayım, o iş çöküyor. Ama İller Bankası'nda çökertiyorsunuz ve bitiriyorsunuz. İller Bankası artık hiçbir işe yaramaz bir kurum haline geliyor ısrarla. Niye? Çünkü gereğinden fazla siyasallaştı, gereğinden fazla iktidarın güdümüne girmiş durumda. Halbuki İller Bankası'nın Toroslar Belediyesi de ortağı, Tarsus Belediyesi de ortağı, Silifke Belediyesi de ortağı, Büyükşehir Belediyesi de ortağı. Bizim bir kurumumuz orası. Kim yönetiyor İller Bankası'nı da 10 yıl önce çıkmış bir kararnameyle, Bakanlar Kurulu kararıyla, yasada değil, Bakanlar Kurulu kararıyla 10 yıl önce ilan edilmiş bir şeyi 10 yıl sonra senin aklına geliyor, bizim paramızı kesiyorsun. Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen Sayın İller Bankası? Kim yönetiyor İller Bankası? Neye göre yönetiyor? Bakınız bugün bizim 2024 Ağustos ayı ödeneğimiz geldi. Yine aynı bankta 55-60 milyon lira bandı, 55 milyon lira yanılmıyorsam geldi. 19 milyon lira para yine kesilmiş. Hayda! Ya bu nasıl bir iştir? Yani orada bir kelle kesen, Ali Kıran baş döndüren birisi mi oturuyor bankanın başında? Kafasına göre ben burayı kesiyorum, ben bunu alıyorum diyor. Neye kesiyorsunuz? Aradık, buraya gelmeden önce aradım. Dedim kardeşim parayı niye kestiniz siz? Dediler ki MESKİ'ye borcunuz var falan meseleden kaynaklı, ondan dolayı kestik. MESKİ'mizin Sayın Genel Müdürünü aradım. Sayın Müdürüm, bizim size borcumuz var. Bu zaten tespit edilmiş. Biz bunu ay ay ödüyoruz. Şimdi ne oldu da siz bizden bu parayı toplu halde kestiniz diye Sayın Müdüre sordum. Müdür dumura uğradı bir anda.
Ya başkan dedi benim haberim yok öyle bir şeyden. Bizim dedi ne böyle bir talebimiz var, ne böyle bir yazımız var, ne böyle bir şeyimiz var. E peki bu para niye kesilmiş? İller Bankası'nı yöneten arkadaşımızın keyfi gelmiş. Parayı blok etmiş. Bakın size niyeti anlatayım. Geçen aykinden bildiğim için niyetin ne olduğunu söyleyeyim. 32 milyon lirayı bizden kesti ya vergi dairesinin borcu diye. Eski dönemlerin vergi borcunu 2014 yılı Bakanlar Kurulu kararına göre kesti ya bizden. Parayı aldı, blok etti. O paranın 20 gün kendisi sakladı. 20 günde aslında ben o paradan 2 milyon liradan fazla 3 milyon lira civarında belediye gelir elde edebilirdim. Eğer paramızı kullanabilseydik. Elde edemedik, gitti. Vergi dairesi de borcunu tahsil edemedi. Ayın 10'unda bizim paramız yatıyor. Ayın 31'inde vergi dairesine parayı göndermiş. 21 günlükte vergi dairesi bize ek faiz yükledi 3 milyon 200 bin lira. Hem borcumu ödüyorum ben, param kesiliyor benim. Bir de ben tekrar ödediğim paraya faiz ödüyorum. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Kim yönetiyor bu İller Bankası? Ne yapmaya çalışıyor bu İller Bankası? Böyle bir şey olabilir mi? Bakın hakikaten feryat ediyorum, bazen burada heyecanlandım, şimdi biraz da kızıyorum bu işe ama bak bu olmaz. Bak bu muz devletinde bile olmaz. Hem sen benim paramı vergi ödeyeceğim diye keseceksin, bloke edeceksin, benim faizimi de durduracaksın, vergi dairesine parayı göndermeyeceksin, vergi dairesi de bana olmayan borcuma tekrar 33 milyon 200 bin lira ek faiz tahakkuk ettirecek. Böyle bir ülke yönetilemez arkadaşlar. Böyle bir banka yönetilemez. Her kimse bu İller Bankası'nın başındaki arkadaşımız bunun hesabını verecek. 3 milyon 200 bin lira Toroslar Belediyesi'nin zayiatını ödeyecek. Bu bir kamu zararıdır. Benim babamın parası değil. Benim belediyeyle kurduğum mali ilişki benim maaşım kadar. Ondan harici tamamı beytülmal. Halkın parası kamunun parası. Bu kamunun parasını göz göre göre 3 milyon 200 bin lira daha faize tahakkuk ettiriyorsa, 3 milyon 200 bin lira daha Toros hakkını yiyorsa İller Bankası 350 bin Toros bunun hesabını verir. Vermek zorunda. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. 3 milyon 200 bin lira dediğiniz şey 300 tane işçinin maaşı. Yazık günah değil mi bu? Bu kadar keyfiyet, bu kadar rahatlık. Bak Tunçaz bizim belediye meclis üyemiz. Kendisini hassiyetle severim ve hakikaten iyi bir hukukçu, vicdanlı bir insan. Ama bunu söylemesi lazım. Demesi lazım ya Torosların 3 milyon 200 bin lirasının hesabını ver İller Bankası. Niye bu parayı blok ettin? Vergi dairesine göndermiyorsun. Buradaki belediyenin hesabını da göndermiyorsun. Ekstradan da bir dünya kadar şey çıkartıyorsun. Yine Tunçaz'ın şunu sorması lazım. Benim kıymet verdiğim kıymetli belediye meclis üyemin. Ya bu Bakanlar Kurulu kararı 2014'ün bilmem ne zamanında çıkmış. Aradan 10 sene geçmiş. Burada 10 senedir belediye var, devam ediyor. Sen bu borçları tahsil etme aklına gelmedi. Ey İller Bankası'nın genel müdürü. Yeni yönetim gelince mi senin aklına geldi diye Sayın Tunçaz'ın sorması lazım. İktidarın belediye meclis üyesi ve kendisini tahmin ediyorum İller Bankası'yla vesaire de şeyi vardır. Çünkü grup sözcüsü burada irtibatı vardır. Ben bunu bilhassa onun arkadaşı ve belediye başkanı olarak sormasını talep ediyorum kendisinden. Yazık günah değil mi 3 milyon 200 bin lira Toroslar Belediyesi'nin parası çamur oluyor, faize gidiyor vesaireye gidiyor. Günah değil mi bu yani?
Dolayısıyla ben meclis üyesi arkadaşlarımdan da heyecanımdan dolayı özür diliyorum. Hakikaten ben işin içine Beytülmal girdiği zaman, kamunun parası, kamunun hakkı, Toros'un hakkı girdiği zaman heyecanlanıyorum ve bilhassa kızıyorum. Dolayısıyla bu işlerin bu raddeden çıkartılması lazım. Yani burası bir başka ülkenin belediyesi değil. Bu belediye başka bir ülkede seçime girerek kazanılmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ilçesidir burası ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün ilçeleri, 924 ilçesi 2024 yılı 31 Mart'ta hangi seçime girdiyse Toroslar Belediyesi de aynı seçime girdi. Böyle bir vicdansızlık, böyle bir izansızlık kabul edilebilir bir şey değil. Herkes seçim sonuçlarını hazmedecek. Herkes seçim sonuçlarını hazmedecek. Bakın, bu seçim sonuçlarını hazmetmekten biz imtina edersek bu ülkeyi ciddi uçuruma sürükleriz. Başka bir yere doğru gider bu işin kendisi. Dolayısıyla her birimiz halkın verdiği karara uyacağız. Yine her birimiz buradaki belediye meclis üyeleri söylüyor, kendi ilçeleri de dahil olmak üzere her birimiz de halkın parasını, her kuruşunu, delikli kuruşunu da kendi paramız, namusumuz gibi koruyacağız. Korumazsak emin olun ben herkesin samimiyetini sorgularım. Burada tartışırım. Teşekkür ediyorum, hürmetler sunuyorum. Bir kez daha belediye meclisimize başarılar diliyorum.